Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ne zaman çocuğu olur o zaman karın olacak.
Paranızla her şeyi satın alabileceğinizi sanıyorsunuz. Bunlarla kızımın gözünü mü boyayacaksınız? Gözünü mü boyayacaksınız?
Kaya Albora diziden çıkartılıyor mu? Alya Cihan'a nasıl bir tuzak kuracak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Alya bu savaşı kazanmalı diyenler videoyu beğensin ve favori karakterinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Uzak Şehir'in yeni bölümü için heyecan dorukta. Cihan'la nikah masasına oturması Alya için yeni bir başlangıç gibi görünse de Sadakat'in kinini iyice alevlendirdi. Sadakat, Alya'yı yıpratmak için elinden geleni ardına koymuyor. Hem Alya'yı hem de Deniz'i kontrol altında tutmak isteyen Sadakat, psikolojik baskılarını bu bölümde bir üst seviyeye taşıyacak gibi. Ama Alya'nın pes etmeye niyeti yok. Biliyoruz ki o her zamanki gibi güçlü duracak. Sadakat'in hedefi açık: Deniz'i kendi değerleriyle büyütmek ve Alya'yı tamamen devre dışı bırakmak. Cihan ise bu süreçte bir yandan oğlunun iyiliğini düşünürken diğer yandan Sadakat ile Alya arasındaki bu soğuk savaşta dengeyi sağlamaya çalışıyor. Ancak işler Cihan için hiç kolay olmayacak gibi görünüyor. Bu arada Demir, Alya'nın yaşadığı zorluklardan faydalanmak için sahneye çıkıyor. Demir'in Alya'ya yapacağı cazip bir teklif olayların seyrini tamamen değiştirebilir. Ancak Cihan, Demir'in gerçek niyetini fark ediyor ve Alya'yı ondan uzak tutmak için büyük bir mücadeleye giriyor. Cihan ve Demir arasındaki bu gerilim ilerleyen bölümlerde iyice tırmanacak gibi. Sizce Cihan Alya'ya aşık olacak mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.